Bu iyileşme yolunda önce kendinize biraz açık sözlü olmanız lazım sanırım. Kimseye bile itiraf edemediğiniz bazı gizli şeyler var. İç dünyamızı, evet evet.
Kendi kara kutumuz.
Bunun için belki yöntemler veriyorsunuzdur, değil mi? Nereden başlamalıyız kendimizi iyileştirmeye?
Kendimizi değiştirme ve orada yüzleşme konularına baktığımızda genelde ben bir önce aile yapısına bakıyorum. Yani yetiştiğimiz ortam, annemiz, babamız ya da işte bize bakım sağlayan kişiler bizim hayatımızda yüzde doksan dokuz nokta dokuz etkili. Hiç farkında olmadığımız, özdeşleştiğimiz aile üyelerimiz olabiliyor. Ailede sistemik olarak görülmeyen ya da işte orada dışlanmış aile üyeleriyle de birleşebiliyoruz. Kendimize döndüğümüzde bir taraftan onları da dışlamış olabiliyoruz. Annemizi kabul etmiyoruz, babamızın bize davranışlarını beğenmiyoruz ama onlarda gördüğümüz o negatifler aslında bizim kendi gölge yanlarımız. O gölge yanları değiştirmeye başladığımızda kendimiz dönüşüyoruz. E bu işte cesaret istiyor.